Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yaptığımız işlem bereketinizi açmak için yapılan bir işlemdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftler için olan bir işlemdir. Eğer erkek erkeklik görevini tam yerine getiremiyorsa onun daha aktif hale gelmesi için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.